Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere salepte yumru dikimini anlatacağız. Hem fide dikimini de yine aynı kanalımızda yayınlayacağız bu videodan sonra. İşte bir kova içerisine e, su doldurup yumrularımızı koyduk. Hafif ıslattık ki e, dikimde toprağa daha iyi teması sağlansın. Şimdi arkadaşlar yaklaşık bir buçuk metre eninde ve isteğe göre e, belli uzunlukta par, e, yastıklar hazırlanır. Bu yastıkları enine doğru çiziler açıyoruz. E, bir alet yardımıyla işte açtık. Yaklaşık beş santimetre derinliğinde olacak şekilde. Daha sonra sudan çıkardığımız yumruları arkadaşlar tek tek e, yan yana bu beş santimetre derinliğindeki çizilere hızlıca bir şekilde bırakıyoruz. Yönü öne, önemli değil. Herhangi bir şekilde bırakıyoruz ve arası üç dört en fazla beş santimetre olacak şekilde bunları tek tek e, çizilere gördüğünüz şekilde diziyoruz. Daha sonra ikinci çiziyi on santimetre arayla açıyoruz. Açarken de e, toprağın diğer çiziyi kapatmasını sağlıyoruz. Bu şekilde sırayla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir diğer yöntemde birkaç çizi açıp içerisine tek tek yumruları yerleştirdikten sonra e, gördüğünüz gibi bir taraftan açıp bir taraftan yumruları diziyoruz. Ve daha sonra da arkadaşlar hepsini birlikte e, üzerini toprakla iyice kapatacağız ve kapattıktan sonra da iyice bastırıyoruz. E, bu çok önemli. Toprağı iyice sıkıştırıp yumrunun toprakla e, kenetlenmesini sağlıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.